Tıkta bilgilerden selamlar arkadaşlar. Ee, bir okulda yirmi altı saat atıyorum öğretmenlik, ücretli öğretmenlik yapıyorsunuz. Özel bir lisede e, mesela on iki saatlik e, bir derse girebilir misiniz? Yani sizin için bu konuda herhangi bir sakınca yok arkadaşlar. Yani sizin hem ücretli öğretmen olarak görev yapmanızı hem de aynı anda özel bir okulda görev yapmanızı mevzuatta engelleyici bir madde yok. Yeter ki ders programınızı çakışmayacak şekilde ayarlayabilin. E, yas- yasak durumu eğer atanmış yeni, yani sözleşmeli veya kadrolu öğretmen olsanız var. Yani yasak olayı D M K dediğimiz gibi devlet memurluğu kanunlarına tabi olduğunuzda var. Ee, D M K kapsamında görev yapmamakta ücretli öğretmenler. Yani haftada kırk saat derse girseniz de işsizlik maaşı ödeneği kesintisi yapılmadığı için e, işsizlik maaşı ödemesi yok. Özel eğitim kurumunda da haftada on iki saat için zaten kısmi zamanlı prim ödemesi yapılıyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.